Tarık Buğra ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Gözlem gücü güçlü olan yazar farklı türlerde eser kaleme almıştır. Doğru. Kurtuluş Savaşı'nı ele aldığı romanı Küçük Ağa'dır. Doğru. Osmanlı Devleti'nin kuruluşunu Osmancık isimli romanında ele almış. Doğru. Toplumcu gerçekçi anlayışla edebi ürünler vermiştir. Bu yanlış arkadaşlar. Bireyin iç dünyasını esas almıştır. Şöyle bireyin iç dünyası arkadaşlar Tarık Buğra. Dolayısıyla toplumcu gerçekçi değil. Tarihi romanlarda nehir romanı anlayışı vardır. Bu da doğrudur. Cevabım D. Bu eser kahramanlarından yola çıkılarak Ahmet Hamdi Tanpınar'a ait aşağıdaki eserlerden hangisine ulaşılır? E, romandaki Behçet Bey ideallerden yoksun, zamanını boş ve önemsiz işlere harcayan bir karakterdir. Atamolla ilmiye sınıfının çöküşünü kendi çöküşüyle örneklendiren bir karakterdir diyor arkadaşlar. Saatleri Ayarlama Enstitüsü değil. Ee, Abdullah Efendi'nin Rüyaları zaten hikaye değil. Aydaki Kadın değil. Huzurda Nuran var arkadaşlar. Suat var. Mümtaz var. Şöyle Mümtaz. Bu da değil. Dolayısıyla Mahur Beste'den bahsediyoruz. Cevabım A. Aşağıda verilen yazar eser eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Ee, Tarık Buğra, Siyah Kehribar, Abdülhak Şinasi Hisar, Fahim Bey ve Biz, Peyami Safa Mahşer, Sait Faik Abasıyanık Kayıp Aranıyor, Semiha Ayverdi Sarnıç değil arkadaşlar. Sarnıç, Sait Faik Abasıyanık'ın eseridir. Dolayısıyla cevabım E şıkkı olur.